İnternet yok sanırım, cevap vermiyor.
Çok korktuk.
Değil yani sesli mesajla daha çok görüşürüz çünkü en garantisi o oluyor. E, görüşmelerimiz böyle sürekli kesiliyor.
Hı hı.
Elektrikle ilgili bir sıkıntıları yok, ısınmayla ilgili bir sıkıntıları yok. Lakin e, komünikasyon en büyük problemimiz. E, telefon kesintileri çok fazla. E, internet çoğu zaman yok. Olduğu zaman da böyle kesik kesik oluyor. O yüzden daha çok yazışarak e, uzlaşmaya çalışıyoruz.
They come asking to the bread.
Bu konuşmalar arasında birazdan da duyacağınız gibi bombardıman sesleri, kurşun sesleri geliyor.
Around twelve o'clock they bring uh, bread in small shop front of the entrance. Don't let uh, somebody thief something. Oha! Oha!
Ukrayna hükümeti diyor evde kalmamızı söylüyor bize diyor. Evler diyor daha güvenli şu anda çünkü diyor güvenli bir hat diyor yok ortada. Tam bunu söylerken o arada bir bombardıman.
Oha! Oha! Did you hear this?
Biz sürekli böyleyiz. Aşkım beni duyabiliyor musun?
Nasıl sokaklar orada?
İsmim Eray Güngör. Antalya'da yaşıyorum. Yaklaşık e, altı yıl önce eşimle e, Belek'teki bir otelde tanıştık. Beraber çalıştık yaklaşık üç yıl kadar. Evlenme kararı aldık. Evlendik. Evlendikten sonra e, çalışmakta olduğumuz otelden ayrıldık. Kendisi başka bir otel bünyesinde çalışmaya devam etti. Ben de özel sektöre devam ettim. Teknisyen izinde e, eşimin yıllık izni olduğu için beraber Ukrayna'ya gitme kararı aldık. Gittik. E, on dört Şubat Sevgililer Günü orada geçirdikten sonra ayın on beşinde ben geri döndüm. E, kayınpederim eski emekli polis olduğu için e, bir sıkıntı olmayacağını düşündüğünden dolayı e, eşim bir hafta on gün daha kalma kararı aldı. E, ben geri döndüm. Kendisi orada kaldı. Geçtiğimiz pazartesi günü e, sabah altı sularında basında sabah altı sularında e, meydana gelen Rusya'nın baskını söz konusu. Lakin e, gerçek bu değil. Gerçek saat gece üç sularında ki sınıra yaklaşık dört yüz kilometre uzaklıkta olan bir yerde bile gecenin saat üçünde bombardıman sesleri duyulmaya başlandı. O tarihten bu tarihe e, Ukrayna'da sürekli bir baskın. E, tabii bu baskın sadece sınırdan Rusya tarafından değil, Ee, Ukrayna içindeki Rus sempatizanlar tarafından da aynı şekilde baskı devam etmekte. Ee, bundan ibaret e, bütün halk korkmuş durumda. Ee, insanlar evlerinden çıkamıyor, alışveriş merkezleri kapalı. Ee, zaten hava sahaları kapatılmış olduğu için insanlar bir yere kaçamıyor. Ee, şanslı olanlar işte Kiev'den ya da diğer bölgelerden E, Moldova ya da Polonya sınırına kaçabiliyorlar. Lakin Rusya sınırı olan Harkov gibi şehirlerde bu mümkün değil. Çünkü zaten bu bölge e, dışarıdan Rusya'nın kontrolü altında. Ondan dolayı bu şehirler e, tamamen içine kapanmış durumda. İnsanlar ya sığınaklara ya evlerin sığınaklarına ya da metrolara gidip orada kendilerini korumaya çalışıyorlar. Eşimle e, çoğunlukla e, WhatsApp üzerinden e, fotoğraflar ve sesli mesajlar üzerinden yazışıyoruz. E, görüntülü görüşemiyoruz çünkü düzgün bir internet bağlantısı yok. Telefon yoluyla aramaya çalışsam da e, sürekli görüşmelerimiz kesintiye uğruyor. O yüzden sağlıklı bir görüşme yapamıyoruz. En sağlıklısı sadece şu anda WhatsApp üzerinden sesli mesaj ya da yazışma olarak. Lakin eşimin bulunduğu bölgeden tren istasyonu yaklaşık bir buçuk saat mesafede ve e, şu saat itibariyle kesinlikle bir transfer bulması mümkün değil. Ne taksi, yürüyerek zaten o mesafeye gitmesi mümkün değil. E, olduğu yerde hapsolmuş durumda. Evde e, kalmayı tercih ediyor. Daha doğrusu bu bir tercih değil, zorunluluk. Evden dışarı çıkamıyor çünkü e, sürekli bir bombardıman ya da kurşun yağmuru. E, etrafta gezinen e, zırhlı araçlar, e, Rusya mı Ukrayna e, askeri mi belli değil. O yüzden evde kalmayı tercih ediyor. Tercih etmiyor. Bu dediğim gibi evin e, salonunda kalıyor.
Nerede kalıyor? Neresinde kalıyor?
Çünkü evin iki tarafı da e, balkonlar var. E, bunlar büyük bir risk olduğunu düşündüğü için o yüzden evin koridorunda yaklaşık e, üç dört metrekarelik bir alanda e, yaşamaya, barınmaya çalışıyor.